Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde ÖSYM fotoğrafınızı nasıl değiştirebilirsiniz? Hemen bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar Google'a ilk önce gelin. Telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan Webhakim yazın. Webhakim yazın arkadaşlar, şu şekilde webhakim.com. Bu siteye girelim. Burada arkadaşlar sağ üstteki arama bölümüne ÖSYM yazalım. Burada arkadaşlar ösym fotoğraf değiştirme nasıl yapılır makalesine girelim. Burada arkadaşlar alt tarafta hemen kısa bir link bıraktık. Bu linke tıklayacaksınız. Burada TC kimlik numaramızı ve şifremizi girelim. Giriş yaptık arkadaşlar. Sol taraftaki menüden fotoğraf bilgilerime tıklıyoruz. Burada arkadaşlar fotoğrafınız onaylanmıştır yazması gerekiyor. Eğer yazmıyorsa şu şekilde fotoğrafınızın geçerlilik süresi dolmuştur. TC kimlik kartı fotoğrafımı kullan diye bir buton çıkıyor. Bu butona tıkladığınızda arkadaşlar şu şekilde fotoğrafınız onaylanmıştır diyor ve işlem tamamlanıyor. Eğer bu butonla çıkması arkadaşlar fotoğrafınızı şuradaki notta yazıyor. Sınav fotoğraf güncelleme süreci içerisinde, yani o süre içerisinde fotoğrafınızı ilk başvuru merkezinden ücretsiz olarak güncellemeniz gerekiyor. Yani fiziksel olarak gitmeniz gerekiyor oraya. Yoksa şu şekilde buton çıktığında direkt tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen fotoğrafınız güncelliyor, bu şekilde tamamlanıyor. O olmazsa hani bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Zaten güncelledikten sonra 50 ay arkadaşlar geçerlilik süresi var. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa bizlere yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere, teşekkürler.